İyi günler. Bugünkü dersimizin konusu peygamberlere iman. Allah'tan aldığı vahyi insanlara ulaştırmakla görevlendirilen kişi anlamına gelen Resul, Nebi ve peygamber kavramları birbirlerinin yerine kullanılsalar da aralarında küçük anlam farklılıkları vardır. Resul, elçi, gönderilen, Nebi ve peygamber ise haberci, haber veren anlamlarında kullanılır. Resul kelimesi Kur'an-ı Kerim'de Cebrail için de kullanılmıştır. Resul ve Nebi Arapça kökenli, peygamber ise Farsça kökenli bir kelimedir. Vahiy, gizli konuşmak, ilham etmek, seslenmek. Şura suresi elli birinci ayette vahyin peygamberlere gelişi şu şekilde açıklanmıştır. Hiçbir beşerle Allah'ın doğrudan konuşması olacak şey değildir. Ancak o ani ve içe tesir eden ilahi bir ilham yoluyla veya bir perde arkasından ya da onun istediği şeyi yine onun izniyle bildirsin diye bir elçi göndermek suretiyle konuşur. Çünkü o aşkın ve yücedir. Her hükmünde tam isabet sahibidir. Buradaki perde bir engel anlamında kullanılmıştır. Kur'an Allah'ın sözüdür. Ona hiçbir şey katılmamış ve hiç değişmemiştir. Peygamberlerin ilahi kitapların geliş sürecindeki görevi onu hiç değiştirmeden tebliğ etmek ve insanlara en güzel şekilde nasıl yaşanılacağını göstermektir. Hakka suresinde eğer Resul kısmen dahi söylemediğimiz sözler uydurarak bize isnat etseydi, onu bundan dolayı sağ elimizle şiddetle yakalar, sonra da yine bundan dolayı şah damarını kesip başını gövdesinden ayırırdık da sizden hiç kimse buna engel olamazdı. Peygamberler konusunda en çok karşılaşılan sorulardan bir tanesi, niçin bütün peygamberler aynı coğrafyaya ve aynı kavimlere gelmiştir? Tarih boyunca yaşamış bütün toplumlar için uyarıcı, müjdeleyici bir peygamber gönderilmiştir. Yunus suresi kırk yedinci ayette her ümmetin bir peygamberi vardır. Peygamberleri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara asla zulmedilmez buyrulur. Kur'an'da sadece yirmi beş peygamber ismi geçmektedir. Çünkü hepsinin ismini bilmemiz hem mümkün değildir hem de gerekli değildir. Toplumlara gönderilen peygamberlerin bazıları vefat ettikten sonra insanların onlara olan sevgisinden dolayı peygamberlikleri unutulmuş olsa bile toplum önderi olarak görülmüşlerdir. Birbirinden çok uzak coğrafyalarda dahi benzer inançların olması, yüce ve aşkın varlık bilgisi, peygamberlerin getirdiği vahiyden kalan bilgiler olabilir. Örneğin Türklerin gök tanrı inancı.
Ahmet Turgut'un Bozkır'ın Sırrı Türk Peygamber kitabı bu konuda iyi bir okuma olacaktır. Peygamberlere niçin ihtiyaç vardır? Aklı selim, yanıltıcı psikolojik hal ve engeller veya dış etkenlerden kurtularak doğru biçimde düşünebilen akıldır. Kur'an'da birçok yerde kişinin kainatı inceleyerek maddeyi ve ruhu tanıma çabasıyla bir yaratıcı olduğu bilgi ve inancına ulaşabileceği vurgulanır. Dinin temel amacı insanlara dünyada nasıl insana yakışır bir şekilde yaşanması gerektiğini öğretmektir. Dünya yaşam becerisi kazanmaktır. Peygamberler Allah'ı aklıyla kavrayan insana onu tanıtmak için, Allah'ın dinini en iyi şekilde nasıl yaşayacağımızı öğretmek için, insani ilişkilerde örnek olmak, insanlara önderlik yapmak için gönderilmiştir. Hayat yolunda yalnız olmadığımızı peygamberlerin kıssalarına bakarak öğrenebiliriz. Kur'an'da niçin çok kıssa vardır? Kur'an kıssaları ilk insan neslinden itibaren seçilerek dünya hayatında örnek olacak hayat kesitlerini sunar. Doğrudan veya dolaylı olarak bütün ayetler bir yönüyle herkesi ilgilendirir. Kıssaların günümüze nasıl taşınacağını düşünmeliyiz. Hazreti Adem'in yaklaşmaması gereken ağaç bugün neyi ifade ediyor? Hazreti Yunus'un sabırsızlığının sonuçları bizim sabırsızlığımızın nereye varacağını gösterir mi? Hazreti Nuh'un gemisi bugün bizim hangi sığınağımız olabilir? Her peygamberin kıssası dünya yaşamında bize yardımcı olacaktır. Yeter ki okumayı bilelim. Peygamberlerin ortak özellikleri Kur'an-ı Kerim'de farklı ayetlerde gösterilmiştir. Bunları şöyle sıralayalım. Tebliğ, Allah'tan gelen vahyi insanlara ulaştırmak, anlatmak. Sıdk, doğruluk, peygamberlerin söz ve davranışlarında dürüst olmaları. Emanet, emin ve güvenilir olmak. Fetanet, akıllı, zeki, anlayışlı olmak. İsmet, günah işlememek, günahtan uzak durmak. Günah ve hata kavramlarının ayrımı iyi yapılmalıdır. Peygamberler de birer insandır ve insani özelliklerinden dolayı veya farkında olmadan hata edilebilir. Ancak bilinçli ve isyankar bir şekilde günah işlemezler. Peygamberlerin hataları ve sonrasında telafi için yaptıkları bizim için büyük bir örnektir. Hazreti Yunus kıssası, Abese suresinin ilk ayetleri bu konuda iyi birer örnek olacaktır.
Peygamberler niçin insanlardan seçilmiştir? Dinin emir ve yasaklarından sorumlu olan varlık insandır. Dinin temel amacı insani ve İslami bir hayat inşa etmektir. Dinin istediği kişilik inşası ve hayat düzenini insana yine onunla aynı fıtrata sahip bir insan anlatabilir, öğretebilir. Peygamberlerin insan oluşu bize dinin insan için olduğunu gösterir. Peygamberlerin insani tavırları, hataları, doğruları, tek tepkileri, tedbirleri bizim için en iyi örnektir. De ki, kudret ve yüceliğinde sınır bulunmayan sadece Rabbimdir. Ben fani bir elçiden başka neyim ki? İşte kendilerine doğru yol bilgisi geldiği zaman insanları ona inanmaktan alıkoyan şey sadece şöyle akıl yürütmeleriydi. Ne yani? Şimdi Allah fani bir insanı mı elçi gönderdi? Onlara de ki, eğer yeryüzünde salına salına dolaşanlar melekler olsaydı elbet biz de onlara elçi olarak gökten bir melek indirirdik. Peygamberlere imanın insana kazandırdıkları nelerdir? Hayat, mutluluk, hüzün, başarı, kayıp, adalet, zulüm, kazanmak, kaybetmek gibi birçok durumun olduğu bir süreçtir. İnsan yaşamı boyunca kendisine benzeyen örnekler arar. İçinde bulunduğu durumda yalnız olmadığını düşünmek onu mutlu eder. Başımıza gelen her durumda en doğru ve iyi tepkiyi vermek isteriz. Bu bir hayat başarısıdır. Ancak insan ömrü her konuda doğruyu bulacak tecrübeyi kazanacak kadar uzun değildir ki her yaşam tecrübesi de bunu getirmez. İnsan peygamberlerden vermesi gereken en doğru tepkiyi öğrenir. Sen ey Nebi, elbet biz seni bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. İnsan bu aleme sahip olmak için değil, şahit olmak için gelmiştir. İnsanın yaşam amacı kainata, yaratılışa, hayata şahit olmaktır. İnsan sevginin, iyiliğin, adaletin yolundan gidenlere bir müjde var. Hırsın, tamahkarlığın, kibrin kuyusunda kalanlara ise bir uyarı. Şifaya muhtaç olduğumuz şu günlerde birlikte iyileşelim, iyi olalım, sevelim, sevilelim. Dünyadan insanca geçelim. Dünya, insanlığımızın şahidi olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.